Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Hazal Kaya ve Ali Atay çiftinin kızı Leyla Süreyya 1 yaşına girdi. Ünlü oyuncu kızının doğum gününü sosyal medya hesabından yaptığı şu paylaşımla kutladı. Canım kızım, kalbim Süreyya'm. Sen güneş gibi doğup dünyamızı aydınlatalı tam bir yıl oldu. Hala inanamıyorum. İyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin. Bu dörtlü fotoğraflara baktıkça gözlerim doluyor. Sizinle aile olmak ne güzel. Hatırlatayım ki Hazal Kaya ve Ali Atay çifti 2019 yılında evlenmiş, aynı yıl oğulları Fikret Ali'yi, 2023'te ise kızları Leyla Süreyya'yı kucaklarına almıştı. Mutlu evlilikleriyle takdir edilen çift dün kızları Leyla Süreyya'nın ilk doğum gününü kutladı. Doğum günü partisinden en muhteşem kareleri derleyip kanalımda sizler için bir araya getirdim değerli arkadaşlar. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videoma beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz. O halde kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.